Gördüğümüz muameleye bak. Öz kızımızı izinle görüyoruz.
Baba ben kendimde değildim. Sana çok öfkelenmiştim.
Kuzey'e ne oldu?
Sinirleri yıprandı çocuğun. Yani babası öldü, annesi evde değil. Normal değil mi?
Değil. Bizim normal bir hayatımız mı var? İleride ne olacak peki? Nasıl karşılayacak, nasıl katlanacak buna? Kendin gibi zayıf bir çocuk yetiştirdin sen.
Baba ben e- evde değilken olmuş yani. Ge- gece aradım.
Kes!
Baba, özür dilerim.
Senin baban yok artık. Benim de senin gibi bir kızım yok. Öldü. Öldü.
Baba, yalvarırım. Gerçekten ben...
Yok! Yok!
Efendim?
Ha, Okan benim Azize.
Azize, sen misin? İyi misin?
İyi değilim ya, hastaneye gitmeye uğraşıyorum. Sabahtan beri hep bir şey çıkıyor, delireceğim.
Ben hastaneye gidiyorum şu an. Sen gelebiliyor musun oraya?
Kartal söz verdi. Söz verdiyse yapar, sen git.
Nasıl ya? Bir de Kartal'a güveniyorum de de tam olsun.
Derdimiz bu mu Okan?
Tamam. Tamam ben hastaneye gideceğim, orada buluşalım, tamam mı? Bak itirafta falan bulunmayacaksın Azize. Çok tehlikeli.
Olmaz. Yiğit'i hatırlayacaklar. Ona yaptıkları şeyler yüzünden bu hale geldiklerini bilecekler.
Azize deli olma, yeterince ileri gittin. Sana bir şey olursa ben... Babanın emanetisin sen bana.
Yaman, gidiyor muyuz?
Yok. Barbaros Bey seninle görüşmek istiyor.
Ben de gireyim hemşireyle.
Rahat bırak görüşsünler.
O niye?
Bir bildiğim var.
Sen niye bana terssin?
Kuzey'in durumunu niye sakladınız benden?
Şimdi sırası değil Kartal.
Evet hala, şimdi sırası değil ama merak etme konuşacağız. Konuşacağımız başka şeyler de var. Yıldız'la bir olup başka ne saklıyorsunuz?
Ne kastediyorsun sen?
Babasından korkusuna rağmen niye bu evde kalmayı seçti? Ha? Ne saklıyor? Yoksa o sırra da mı ortaksınız?
Bir şey bilmiyorum ben.
Bir gün olsun. Bir gün olsun sevseydin beni. Bir tek gün. Sen Kuzey için değil. Senin raconunu bozdum diye de değil. Sen annemle beraber ölmediğim için nefret ediyorsun benden.
Sakın annenin adını ağzına alma. Annenin adını ağzına almaya layık değilsin sen. Sakın.
Çocuklarım, çocuklarım aranızda kalacaktı. Yavrularım sizin aranızda kalacaktı ben. O yüzden kaldım burada.
Bana güvenmediğin için kaldın öyle mi?
Baba lütfen.
Alpanlar babandan daha güçlü öyle mi? Ha? O zaman gelsin korusunlar seni. Değil de, öyle değil de. Ama biliyorum. Sen onlardan korktuğun için değil, benden korktuğun için kaldın bu evde. Öğrendiğim zaman seni öldüreceğim. Bir şey saklıyorsun.
Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok.
Var öyle bir şey. Madem senin de soyadın Alpan, sen de onlardan biri ol. Sen hiç iyi bir anne olmadın. Kuzey'i de kendin gibi zayıf yetiştirdin. Torunumu alacağım. Kendi doktoruma baktıracağım. Ne olduğunu öğreneceğim. Ve sen ömrünün sonuna kadar onu göremeyeceksin.
Bak seni koruyorum. Kuzey'in hastalığından bahsedersen fena olur.
Sen de gir istiyorsan.
Yeğenimin durumuna hakimim, gerek yok. Azize'nin acelesi var, aklınızda bulunsun.
Neye acelem var?
Özel bir durum, sizle ilgisi yok. Evet, dinliyorum.
Kuzey'e ne oldu? Kuzey'e ne oldu?
Siz ve İskender Bey biraz rahat bırakırsa daha iyi olur.
Canını acıtırım senin. Alpanların bu evde ne dolaplar çevirdiğini bana öğreneceksin.
Alpanlarla ilgilenmiyorum. İşimi yapıyorum.
Senin işin Alpanların oğlunu doğramak mı? Bak, dün gece buraya helikopter inmiş. Bu evde neler oluyor öğrenip bana söyleyeceksin.
Ben sizin köstebeğiniz değilim.
Senin hakkında bir şey öğrendim.
Çok kıymet verdiğin bir hastan hakkında, hastanede yatan bir hastanla ilgili. Sen benim köstebeğim değil, bu evdeki kölem olacaksın.
Nereye gidiyorlar?
Yolcu edecekler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.